Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kürşat. Sıfırdan Warrior serimizin yirmi ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde fazla bir e, farm olmuyor. Parça parça farm yapabiliyoruz. Abi şunu gördüm. Sirius gibi bir serverda hafta sonu farm yapamıyorsun. E, gerçek anlamda o şekilde. Farmımız yoktu ama yandan gelirlerimiz iyiydi. İzleyince zaten görürsünüz. Güzel sürprizler var gibi duruyor. Bakalım. E, bölüme geçmeden bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi daha laf uzatmayayım da bölümümüze geçelim. İyi seyirler dilerim. Mage'imizin üç tur Draki'si bitti. Hemen teslim edelim. Bölümümüzü Mage'imizle açtık. Mage'imiz yetmiş bir level. Tabi ben bunun Mage'in level'ını ekstradan kastım. Bilginiz olsun. iki adet V B'mizi aldık. üç tane de Commander Back'i var. Bunları bankamıza bırakıp hızlı bir şekilde geçiyoruz abi Priest'ımıza. Priest'ımızdan Warrior'umuza devam. Bu çarımızın da üç tur Draki hakkı bitti. Ve burada gördüğünüz gibi Superior Draki Box'ımız da çıktı. Hemen şu şekilde Super Draki Box'ımız gerçekten çok çok iyi oldu. üç adet de V B aldık bu çarımızda. Allah bereket versin. Şimdi yan çarımıza geçelim. Yan çarımızın Draki haklarını bitirelim. Ee, şu anki farmımızı hesaplayacak olursak beş tane Weapon Breaker aldık. on iki buçuk M para ediyor. Ayrıyeten de, e, on beş M civarı da Super Box'ımız gidiyor. Total olarak yirmi beş M gibi bir paraya ulaştık. Allah bereket versin. Hatta yirmi yedi buçuk M gibi bir paraya ulaştık. Şimdi Warrior'umuza geçelim. Son kalan Warrior'umuzun çar-, e, Draki hakları kaldı. Bir de oradan süper kıtlarsak ne güzel olur be. Devam ediyoruz. İki tur Draki hakkımız bitti. Ee, üçüncüsüne girmeyeceğim. Saatimiz geliyor. Ondan kaynaklı. C-, C Z'miz açılacak. Günlük mob kill'lere geçeceğiz. Devam. Mob kill görevimizin de sonuna geldik. Hemen şu şekilde fragmentimizi ve Dark Green Mithril'imiz parçalarımızın hepsini aldık. Kenarıya koyuyoruz. Ee, totalde bin üç yüz N P kasmışız. Gayet güzel. N P'miz de bitti. X P'miz de bitti. Şimdi haydi farm'a geçelim. Bir farm slotu bulalım. Güzel bir farm yapmaya çalışalım. Farm slotu bulamazsak, e, gider kalan Draki hakkımızı bitiririz. Zaten F T'miz geliyor. F T'den sonra Knight Royale'imiz var. Knight Royale geliyor. Hepsini deneriz tek tek. Devam. Arkadaşlar, e, Maradon'daydık ve video açmamıştım. Kendi çapımda öyle tekten bir V B basayım dedim. <laughs> Artı altıya kadar geldi. Ben de elimde tuttum. Bilginiz olsun. Hani geçmez diye, e, açmıştım. Bir arkadaşla iddiasına girmiştik açıkçası. Şu an Discord'dayız. Geçer geçmez dedik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı.
Şöyle artı altı V B'miz geldi. Yani açayım en azından sonra nereden geldi demeyin. Hayırlı olsun diyelim. Devam ediyoruz. F T'mize maalesef giremedik. J R'mize kadar biraz, e, Eslant'a gidelim. Eslant'ta slot bakacağız. Biraz Eslant'ta takılalım. Oradan J R'mize geçelim. Şimdi Eslant Avuçlar'a geldik. Hem bir görevimiz varmış, onu yapalım. Ayrıyeten de biraz farmımızı deneyelim burada. Farm yapalım. Belki boost alabiliriz. Boost drop'umuz olursa güzel olur. Drop alırsak gösteririz. Saatimizi şöyle göstereyim. Yaklaşık bir otuz beş dakikada buradayız. Devam ediyoruz. J R vaktimiz geldi. üç dakikamız var. Bir adet bus aldık. Onu da koyduk kenarıya. Devam ediyoruz. Şimdi J R'mize girelim. Ardından sonucuna geçeriz. J R'mize girdik. İki tane mage'imiz var. İki tane okçumuz var. İki varıyoruz ve price'larımız var. Bakalım price'larımızın biri D B ise çok güzel olur gerçekten. Nasip diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olur. Güzel bir J R olur. Devam. J R'mizi maalesef kaybettik. Bir Blue Gem, iki Black Gem'le bize uğurladı. Yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun. Artık bakalım bir farm slotu bakalım. Birazcık farm yapayım. Ardından yatacağız. Yarın sabah sabah J R'siyle inşallah tekrardan karşınızda olacağım. Herhangi bir farm slotu bulamadık. Biz de geldik pazarımızı kurduk. Tüm pazarlarımızı. Bakalım umarım sabaha kadar satılmış olur. Sabah J R'sine kadar burada takılacağız inşallah. Görüşmek üzere. Temennim hepsinin satılması yönünde. İnşallah da satabiliriz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Pazarımız seksen iki M'lik bir satışımız gerçekleşmiş. V B'lerimiz vesaire her şey gitmiş. Kalan item çitinimiz, İ B'miz, M S ve Oasis staff'ımız kalmış. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Ee, S bire geçelim. Biraz farm yapalım J R'ye kadar. J R'den sonra da tekrar farmımıza devam ederiz. Şimdi trendlere geldik. Bir saat kadar buradayız. Umarım güzel itemler, güzel droplar alırız. Drop aldıkça veya önemli bir drop aldıkça açarız, beraber gösteririz. Saatimiz şu şekilde altı otuz sekiz, yedi otuz sekiz geçeye kadar buradayız. Devam. Ağaçlardan maalesef çıktık. Şimdi de buraya geldik. Stone Golem Farm'ı deneyeceğiz. üç tane çöpümüz, dört tane de, e, atak S C kastık. Yeterli. Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir. En azından bir bir emlik bir kazanç sağladık. Şimdi ise burada biraz farmlayalım. Hatta nasıl kestim sizler de görün. Bu şekilde kesiyoruz. Gayet hoş. Hızlı. Bir okçu kadar olmasak da kesiyoruz ya. İşte şimdi burayı bitirelim. Ardından da, e, J R'miz gelecek. J R'ye kadar bir yarım saat daha buradayız derken burada da güzel bir şekilde adamlar üstümüze geliyor. Derken bir ilk T S'miz geldi.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Treant Andineç'lere geri geldik. Maalesef. Geldik hemen şu şekilde ilk Treant'ımızdan çıktı. Devam ediyoruz. Kastığımız altı tane T S olabildi. Başka da hiçbir şey kasamadık. Slot anında doldu. Anında K S'lere geldiler. Anında P K döndü yani ortalıkta. Yapacak bir şey yok. Biz de burada seriden kasalım. Devam ediyoruz. Total olarak kırk dakika civarı toplamda, e, Ancient'lerde, Trend'lerde kaldık. Çok güzel bir şekilde güzel bir kazanç sağladık. Bir adet busum geldi. Hemen böyle kaldırdık. dört tane atak S C, üç tane de defans S C'miz geldi. Gayet güzel. Gelin şimdi çöplerimizi bir satalım. Çöplerden de güzel bir gelir elde edeceğimizi umut ediyorum. Değerli bir çöp yani M P, H P recovery'li bir şeyimiz yok. Şöyle bir M beş yüz K. Hemen burayı da verdik abi. Buradan da iki yüz K. bir M yedi yüz K bir nakit para kastık. Ayrıyeten bir M civarı da, e, çöpler içeriden gelmiştir çünkü. üç buçuk M civarında başlamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir buz geldi. Hemen bir hesap kitap yapalım mı? Artı bir M yedi yüz K'da nakit para geldi. E, toplamda sekiz, dört tane. dört tane atak S C kasmışız. Bir M burası. Buradan da bir beş yüz K desek yani ortalama güzel ya. Allah bereket versin. En azından bir beş buçuk altı M civarı bir paraya ulaşmışız. Ya buz kurtardı bizi. Yalana gerek yok. Buz gelmeseydi hiçbir şey olmazdı. T S'miz de var. Bu bölümümüzde kastıklarımız buralar oldu şu an için. Bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi J R saatimiz geldi. Yaklaşık bir, bir buçuk dakikası var. Hemen J R'mize gidelim. Ardından da tekrar gelip biraz daha farm yapalım. Bir yer bulabilirsek yine Treant Ancinetlere devam. Bulamazsak bu sefer Andrim farmına geçeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. J R'mize girdik. Totalde üç warrior'umuz, bir mage'imiz var, iki priest her zamanki gibi. iki tane de okçumuz var. Bakalım. Umarım güzel bir, e, oyun olur diye umut ediyorum. Güzel bir P K dönmeden kazanırsak çok çok iyi olur. P K dönerse de tabii ki bizim için güzel olur, içerik olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Deva'ya geldik. Rakip de gelmiş. Bakarım, umarım kazanırız. Takımımız pek iyi değil. yetmiş iki level, yetmiş üç, yetmiş beş level çarlar var maalesef. Yani seksen üç level bir tek ben varım. Geri kalanlar seksen üstü iki kişi var. Başka da kimse yok. Gördüğünüz gibi sadece ve sadece geri kaçıyor. Sen bana nasıl oynuyorsun kardeş? E, sen ne yaptın abi?
Bu neydi şimdi? Neyse. Devam ediyoruz bakalım. Devam. İndik şimdi gidiyoruz. Hemen şu şekilde. Nerede bu arkadaş? Bir tane burada asas olması lazım. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Hop. Tamam. Evet bu kadar. Gel abi şimdi. Gir abi içlerine. Gel. Koy da koy da. Bak burada bu adamı sen teklemezsen bizi teklerler abi. Şöyle hemen arkamıza döndük. Gidiyoruz. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Şöyle vurdum. Ama vuramıyorsun işte. Bir kür alsanız ne tatlı olacak. Biliyorsunuz değil mi? Şöyle yere vurdum. Bir daha gitti. Vuramadan gitti. Şöyle hemen gidelim. Tabii bizim arkadaş gitti. Tek başına çok güzel bir şekilde öldün abicim. Öldün çık. Hemen E S C alırsın. Devam ediyoruz. Büyük ihtimal kaybettik. Sağlık olsun derim şimdiden. Devam. Bakalım tekrardan indik. dört üç yaptık durumu. Neler olacak bir görelim. Umarım güzel bir sonuç sağlarız. Şöyle oho bu arkadaşımız tek yedi. Şöyle geldim abi sana. Bir kür altın be. Yok yok. Bir toparlıyoruz, bir düşüyoruz arkadaşlar. Hemen bak şimdi bu arkadaş çıkarsa. Bak ya şurayı ben bir kapatayım abi. Yazık ya yazık yazık. Sabah sabah kalktığımıza geldiğimize gerçekten yazık. Şu an için bir bilek gem, bir blue gem aldık. Bir bilek daha alacağız. Dün akşamki J R'nin aynısı olacak. Yapacak bir şey yok. Daha bir kez olsun düşmüyorum. Adam gidiyor tek yiyor. Abi tamam tek yiyebilirsin de. Hemen adamların içine fokus alırsan zaten düşersin ya. Yapacak bir şey yok. Devam. J R'mizi de kaybettik maalesef. İki bilek, bir blue gem aldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şu anda kastığımız envanterimiz bu şekilde. Haydi gidelim C Z'mize, biraz C Z'de farm yapmayı deneyelim. Bir önceki bölüm beraber kastığımız arkadaşımızla beraber Stone Golem, e, Giant Golem'lerde iki saatlik bir farmımız olmuştu. Şimdi de arkadaşımızla Evil'lere geldik. Bir bir iki saatte Evil'de bir farm yapalım. Ardından upgrade'e geçeceğiz. İnşallah Evil'lerden upgrade'e değer bir şey çıkarsa güzel olur. Devam. Farmımızı bitiriyoruz. Yaklaşık şöyle bir bakalım, bir yirmi beş yarım saat, yirmi beş dakika yarım saatimiz oldu. Hiçbir drop alamadık. Maalesef arkadaşımız da düştü. E, Geni'yi açmıştı. Ufak bir işi vardı. Henüz gelmedi.
Bir upgrade'e gideceğiz. Bilginiz olsun. Yani yapacak bir şey yok bugün. Cumartesi. Bayağı kalabalık C Z. Andream'de keza öyle. Baktım her taraf full çekiyor. O yüzden direkt abi biz farmımızı, e, upgrade'imize geçelim. Farm yapamayacağız çünkü bu gidişle. Farm slotu kalmadı vesaire vesaire. Bundan kaynaklı bölüm sonuna yaklaşıyoruz. Bir upgrade'imize gidelim. Ardından bu bölümde neler kasmışız hep beraber onları bir görelim.
Arkadaşlar videomuza kısa bir ara veriyoruz. Görmüş olduğunuz üzere videolarımızı ortalama beş yüz kişi izliyor ve yaklaşık yüz yetmiş beş kişisi abone değil. Emeğimizin karşılığını alabilmek adına bana abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla sıkmadan videomuza geçebiliriz.
Anvil'imizi aldık. Güzel bir katlamaya gidiyoruz. altmış M'lik bir upgrade. D S, Raptor, Scorpion Shield. Bakalım. Hemen Raptor bir tekten artı dörde gönderelim abi. Güzel. Artı dört Raptor'umuz geldi. Hemen şuradan devam edeceğim. Bakalım D S'miz artı altı olduğu takdirde altmış M parası var. Her türlü paramızı çıkartıp beş M kâra sokar bizi. Onun dışında, e, Shield'ımız fazla bir para etmez. Ben bunu ne için basıyorum? Artı altı en azından slottayken, e, hızlı bir şekilde H P recovery yapalım diye uğraşıyorum. Temennim o. Bakalım. Şimdi B B'mizi bir gönderelim. Güzel, bu da geldi. Onun üstüne D S'mizi atalım. Haydi oğlum gel. Oy, üstüne artı yedi D S basıldı. Yanma lan. Yandı. Tahmin ettiğim gibi oldu. O zaman Raptor'u direkt tekten gönderdim. Allah'ım bu da gitti. Yok, güzel geldi. Çok güzel oldu. Tamam o zaman şöyle devam edelim. Artı beş Raptor. Hop, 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 hop. Şöyle bir tekten atalım. Bir tane daha atayım, en azından Scorpion'u atalım. Tamam. Şöyle bir preview yapacağım. Yani en azından Raptor'umuz gelirse bizi, e, altmış beş M civarına gidiyor. elli beş M harcadık, on M kâra sokar. Güzel, ikisi de artı beş geldi. Beklediğimden iyi oldu. Haydi oğlum. Tamam. O zaman seni de bir atayım. Ardından Scorpion Shield'ı atacağım. Artı altıya. Tamam. Preview'imizi yapalım. Şu bir. Hop dedik. Bu da ikincisi. Gel oğlum. Haydi bakayım. Gelirsin artı altı. Çok güzel. Çok güzel oldu. Artı altı bu bir nebze de olsa işimizi görecek. Şöyle bu ikisini atacağım. Ardından Raptor'umuzu göndereceğiz artı altıya. Güzel, bu artı altı geldi.
Bu arkadaşımız yandı. Şimdi Raptor'umuz. Şöyle bu Raptor da gelirse güzel bir kar bırakacak. En azından artı altı Weapon Breaker'lan Raptor'dan on, on yedi M, on sekiz M gibi bir kar kalıyor bize. Şu şekilde gönderdik. Gitti ya. Aha geçti. Güzel. Çok güzel oldu ya. V B artı altı geldi. Scorpion Shield geldi artı altımız ve Raptor artı altı. Sadece Raptor artı altı başlı başına on M bize kar bıraktı. Ayrıyeten sekiz M, on sekiz Scorpion Shield'ımız, e, tahminim kırk M civarı bir fiyatı olması lazım. Yani bir elli beş altmış M gibi bir kâra ulaştırdı yine bizi. Allah bereket versin. Güzel oldu. Satılacak ürünlerimiz de çıktı. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle beraber bir hesap kitap yapalım isterseniz. Bir tane Superior Draki Box'ımız var. Ke-, kendisi on beş M. iki de buz kastık. Etti size yirmi M. dört tane Black Gem'imiz var. Hemen bir nokta birden hesapladığımız zaman dört M dört yüz K gibi bir para eder. yirmi dört M de burası. Yani dört M daha ekledik. yirmi dört. iki adet Blue Gem'imiz gelmiş. Bu arkadaşlarımız da üç M üç yüz K gibi bir para geliyor. Hatta üç M dört yüz K'dan yirmi yedi M düz hesap diyelim. Ee, iki M Weapon Attack S C'mizden gelmiş. beş yüz K buradan geldi. otuz M. Ayrıyeten altı tane de T S'miz var. otuz bir otuz iki M. Bu bölümümüzde otuz iki M'lik bir farmımız oldu. Ee, onun haricinde Drakilerimizi saymıyorum. Drakilerden de bir on M'lik geldi. Hatta onları da eklediğimiz zaman, e, bu Superior Draki Box haricinde kırk M upgrade'den, e, farmımızdan geldi. Ağaç, Stone Golem, J R ve Draki'mizden olmak üzere. Onun haricinden de bir kırk beş M kadar da normal bir farm, e, upgrade'imizden kar yaptık. Güzel, gayet güzel oldu. Yani seksen beş M gibi bir parayla bölümümüzü kapattık. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.